Ekleridir. Yani bu tablo bize şunu gösteriyor. Biz burada çekim eklerini de ezberlemeyeceğiz. Niye? Çünkü kıyamet kadar ek var. Herhangi birini ezberleyeceğiz. Yine mantığını anlamaya çalışacağız arkadaşlar. Anlaştık mı? Yani biz bir şeyin mantığını anlarsak zaten gerisi gelecektir. Tablo bu şekilde. Şimdi tabloyu tek tek işlemeye çalışacağız. İlk önce isim çekim eklerinden başlıyoruz. Çokluk ekiyle başlayalım. Çokluk eki biliyoruz. Lar ve ler ekimiz. Şimdi işte kitaplar. Şu benim köküm ki isim çekim eki olmasının sebebi de şu. Kitap bir isim. Lar ise benim çokluk ekim. Aynı zamanda ne olmuş oluyor? Çekim eki olmuş oluyor. Bakın anlamı değiştirdi mi? Değişmedi. Kitap, kitaplar. Yani kitaptı. Bu sefer birden çok kitap olmaya başladı. Yani ne oldu? Sayısı değişti. Anlamı değişti mi? Hayır, anlamı değişmedi. Yani çekim ekleri kökün anlamını değiştirmiyor arkadaşlar. Bunu tekrar tekrar vurguluyorum. Eğer değiştiriyorsa yapım ekiydi. Anlamını değiştirmiyorsa da çekim eki arkadaşlar. Evet, çokluk eki bu şekilde. Şu da olabilir. Yapım eki sonra çekim eki demiştik ya. Kitapçılar. Kitap benim kökümdür. İsim köküm. Çı anlamını değiştirdiği için ve hala isim yaptığı için isimden isim yapım ekidir. Lar ise benim çekim ekimdir. Çokluk çekim ekimdir. Bu şekilde de yani çekim ekleri genellikle diyoruz, istisnaları var tabi. Yapım ekinden sonra geliyor. Bakın kitapçılar. Yani bu sefer kitapçıların da anlamını değiştirmedi. Yine sayısını değiştirmiş oldu. Tabii kısa geçmek zorundayız. Yoksa ders bitmez. O yüzden soru üstünde daha iyi halletmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi ilgi ekleri. Bunlar bizim tamlayan eklerimizdir aynı zamanda. Bizim evimiz dediğimizde ki buradaki de zaten iyelik eki ama sadece şu anda bunu göstereceğiz. Şuradaki im bizim evimiz, sizin eviniz, onların evleri, işte benim evim, senin evin, onun evi derken de yine bu şekilde şekilleri var. Ya da kapının kolu dediğimizde şuradaki kapının, nın, nin, nun, nün şekli de bunlar bizim arkadaşlar İlgi eklerimiz oluyor. İlgi eki de aynı zamanda çekim eki olarak kabul ediliyor. Yani şu şekilde biz bu imi gördük, biz buna çekim eki mi diyeceğiz? Hayır, ilgi eki diyeceğiz. Ama eğer soruda soruyorsa bu bir yapım eki midir, çekim eki midir diye ekstradan çekim eki olduğunu da bildireceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi durum eklerine geçiyoruz. Durum ekleri birazcık uzun. Hal ekleri olarak da biliyoruz. Durum, ismin hal ekleri. Hal ekleri. Şimdi ismin yalın hali var zaten, orada ek olmadığı için onu aramıyoruz. İsmin i hali, ismin e hali, ismin d hali, ismin den hali. Yani bunları gördük. Eğer bize ek sormuyorsa arkadaşlar, yani çekim eki mi yapım eki mi olduğunu sormuyorsa bunlar bizim hal eklerimiz. Ha ama işte hangisinde çekim eki vardır, hangisinde yapım eki vardır diyorsa da bunları gördüğümüzde çekim eki diyeceğiz arkadaşlar. Evi derken buradaki i bizim hal ekimiz, aynı zamanda bir çekim ekimiz. Eve derken yine aynı şekilde bu bizim önce hal ekimiz, sonra çekim eki olarak kabul ediliyor. Evde dediğimizde, evden dediğimizde bunlar bizim hal eklerimiz, aynı zamanda çekim eklerimiz arkadaşlar. Bakın mesela ben eğer evli deseydim, bakın ev farklı bir şey, evli farklı bir şey değil mi? Anlam nasıl? Tamamen değişti. İşte bu yapım ekidir. Ama evi dediğimde ev anlamı değişti mi? Değişmedi. Eve dediğimde anlam değişti mi? Değişmedi. Evde dediğimde anlam değişti mi? Değişmedi. Evden dediğimde yine anlam değişmiyor. Anlamı değiştirmediği için biz bu ekleri çekim eki olarak kabul edeceğiz arkadaşlar. Evet, iyelik eklerine geçiyoruz. Bunlar bizim aidiyet eklerimizdir. Kapının kolu dediğimde şuradaki kolu arkadaşlar iyelik ekidir. Aynı zamanda işte bir çekim eki oluyor. Bunlar da bizim tamlanan eklerimiz, iyelik ekleri, yani sahiplik bildiren ekler. Kola aitmiş. Yani kapı nereye aitmiş? Kol pardon nereye aitmiş? Kapıya aitmiş. Bu şekilde arkadaşlar, yani bütün iyelik eklerini de biz çekim eki olarak kabul edeceğiz arkadaşlar. Evet, eşitlik eklerine geçelim.
Eşitlik eki. O da CC'dir zaten genellikle zaten. CC. A ile C yemeğe gittik. Şimdi aslında burada bunların hemen hemen hepsi çekim eki. Ama sadece şunu gösterelim. Şuradaki C bizim eşitlik ekimiz. Aynı zamanda çekim eki. Şuraya geldim. Şurada da yönelme eki var. Az önceki hal eklerinden, durum eklerinden yönelme ekimiz. Bakın bu da bir çekim eki. Çekim eki. Bu da bir çekim eki. Şunlar da arkadaşlar şimdi geleceğiz. Gittik. Burada da şahıs eki ve haber kipini de birazdan gösterdiğimde tekrardan döneriz. Yani eşitlik ekleri de takımca bu durumu sevmedik. Takımca. Bakın bu da birliktelik anlamı, eşitlik anlamı katıyor. Yine bizim çekim ekimizdir arkadaşlar diyoruz. Evet, şimdi fiil çekim eklerine geçeceğiz. İsim çekim eklerimiz bunlar da tekrar ediyoruz. Çokluk eklerimiz, ilgi eklerimiz, durum eklerimiz, durum hal eklerimiz, iyelik eklerimiz ve eşitlik eklerimiz bizim çekim eklerimizdir. İsim çekim eklerimizdir. Şimdi fiil çekim eklerine bakalım. Fiil çekim eklerimiz kipler ve şahıs ekleri şeklinde ikiye ayrılacağız. İlk önce kipleri işliyoruz. Kipler de kendi içerisinde ikiye ayrılıyorlar. Haber kipi ve dilek kipleri. Biz şimdi haber kipiyle başlayalım. Haber demek arkadaşlar zaman demek. Yani bir soruda senden haber kipi istiyorsa bunu cümlenin zamanı hangisidir? Onu soruyor. Senden zamanı istiyor arkadaşlar. Şimdi tek tek işleyelim. Bizim dili geçmiş zamanımız, bizim mişli geçmiş zamanımız, bizim yor şimdiki zamanımız, ecek, acak, gelecek zamanımız ve R, R, R geniş zamanımız. Bütün zamanlarımız demek ki ne oluyor arkadaşlar? Haber kipine giriyor. Bütün haber kipleri de fiil çekim eklerine giriyormuş arkadaşlar. Evet, dili geçmiş zaman diyoruz ama yani bu görülen geçmiş zaman, aynı şekilde mişli geçmiş zaman içinde duyulan geçmiş zaman da kullanılır. Şimdi dili geçmiş zaman.
Tabi d, di, du, dü, t, ti, tu, tü şekilde var bunun. Bunu artık söylememize gerek yok sanırım. Gittik. Şimdi şu benim fiil köküm. Bak şu benim haber kipim. Zaman ekim aynı zamanda işte. Bu ne olacak? Çekim eki olarak kabul edilecek. Gitmiş. Aynı şekilde bu benim fiil köküm. Şu benim çekim ekim. Gidiyor. Yine aynı şekilde benim çekim ekim. Gidecek. Yine aynı şekilde ecek benim çekim ekim. Gider. Şuradaki de geniş zaman çekim ekim. Yani bütün zaman eklerini de çekim eki olarak kabul edeceğiz arkadaşlar. Kipleri ayrı bir derste inşallah daha ayrıntılı işleyeceğiz. Şu anda sadece ekleri gösterirken gösteriyorum. Dili geçmiş zaman dık, dik, duk, dük, tık, tik, tuk, tük. Mişli geçmiş zaman mış, miş, muş, müş. Yor şimdiki zamanımız. Ecek ve acak gelecek zamanımız. R, R, R de geniş zamanımız. Yani bütün zaman eklerimiz aynı zamanda ne olmuş oluyor? Çekim eki olmuş oluyor arkadaşlar. Bu şekilde haber kipi demek zaman eki demek. Bunu da tekrar etmiş olalım. Unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ikinci kiplere geçelim. Dilek kipleri. Dilek kipleri. Bunun şöyle bir kodlanmış hali var. Melisa ya emir yok. Melisa'ya emir yok. Yani bu ne demek? Bu ekler çekim eki demek. Meli malı. Şöyle yapalım. Şunu şöyle alalım. Meli malı gereklilik kipim. Sa, se şart kipim. A, E istek kipim. Emir kipinin de zaten eki yok arkadaşlar. Yani malı meli, sa, se, a, e aynı zamanda bir çekim eki olarak kabul ediliyorlarmış. Bakın bunlar hiçbir şekilde kökün anlamını değiştirmiyor. O, şöyle tek tek örnek verelim. O buraya gelmeli dediğimizde şuradaki zaten yönelme durum ekiydi. Bakın burada da bir çekim eki var. Gelmeli. Kök burada. Meli gereklilik kipi aynı zamanda çekim eki. O bunu yapsa. Şuradaki arkadaşlar yine şart eki, çekim eki.
Sen bunu söyleye. Tabii ki birazcık böyle anlamsız örnekleri olabiliyor. Emir kipinin de zaten eki yok. İşte bunlar da bizim nelerimiz oluyor? Çekim eklerimiz oluyor. Sen gide. Yani keşke o gide. Keşke, şöyle değiştirelim. Keşke o gide. Şuradaki de arkadaşlar yine istek kipi oluyor. Aynı zamanda çekim eki olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Evet, şimdi son olarak şahıs eklerini işliyoruz. Şahıs ekleri. Bizim 6 tane şahıs ekimiz var. Değil mi? Benim ya da şöyle yapalım. Pardon. Fiil üzerinden gidecektik. Geldim, geldin, geldi, geldik, geldiniz, geldiler. Şöyle. Şimdi bakın, bu benim fiil köküm. Bu kök. Şu benim haber kipimde zaman, yani dili geçmiş zamandı. Bu da bir çekim eki. Şu da birinci tekil şahıs eki. Bu da çekim eki. Kök, çekim eki, çekim eki. Kök, çekim eki. Bunun yok zaten. Kök, çekim eki, çekim eki. Kök, çekim eki, çekim eki. Kök, çekim eki, çekim eki. Ne yaptı? Geldim dediğimde anlamını değiştirdim mi kökün? Yani gelmek fiilinin anlamını değiştirdim mi? Hayır, sadece gelen kişinin kim olduğunu belirttim. Bu yüzden de anlam değişmediği için de çekim eki olarak kabul edeceğim arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Ekleri ikiye ayırdım. Yapım eki ve çekim eki olarak. Yapım ekleri kelimenin anlamını, kökün anlamını değiştirir.